İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sultan. Yine anandan mı geliyor?
He ya, anamdan gelirim. Hastalığı gene nüksetmiş de ona bakardım.
Anana dans ederek mi bakardın Sultan ha?
Dans nereden çıktı?
İş numara yapma Sultan. Televizyonda gördüm seni. Suç ortakların da her şeyi itiraf ettiler. Ben sana bu yarışmaya katılamazsın demedim mi Sultan?
Ya Ferhat, bildiğin gibi değil ya. Ben her şeyi senin için yaptım.
Benim için gidip elin herifleriyle 70 milyonun önünde dans mı edeceksin Sultan ha?
Ya abartma be Ferhat. Ne varmış dans etmesinde?
Ya siz karışmayın alaya.
Ferhat bak, vallahi kendim için katılmadım be. Amacım o arabayı kazanıp sana hediye etmekti. Böylece sen de taksiye çıkabilirdin.
Ben kendim çalışır kazanır, taksimi tamir ettiririm Sultan. Gitmeyeceksin bir daha yarışmaya.
Ya Ferhat ne olur saçmalama. Bak yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Bir tek final kaldı ya.
Gitmeyeceksin Sultan, o kadar.